Ey Allah'ım! Duama senin Rahman ve Rahim isminle başlıyorum. Besmele-i Şerif hürmetine duamı kabul eyle. Ey göklerin ve yerin Rabbi! Yedi kat semanın sahibi, kürsüsü gökleri ve yeri kaplayan arşın yüce Rabbi! Ey gizliyi de açığı da bilen, dertleri dindiren, kullarına rahmetiyle muamele eden, tövbeleri kabul eden, affı bol Rabbim! Ey hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu, ezeli ve ebedi olan, başlangıcı ve sonu olmayan Allah'ım! Ey lütfu bol, ihsanı geniş, hikmeti sonsuz olan, dilediğini dilediği gibi yapan, hükmünde ortağı olmayan yüceler yücesi Rabbim! Senden başka hiçbir ilah yoktur. Mülkün sahibi sensin. İyiyi kötüden, kötüyü iyiden, hakkı batıldan, batılı haktan ayırt etme gücünü veren Rabbim! Ey kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, mutlak hakimiyetin ve adaletin sahibi! Bizim ve babalarımızın Rabbi, senden başkasını tanımıyoruz. Kulluğumuzla ancak sana ibadet ediyoruz. Sana karşı olan kulluk görevlerimizi tam olarak yapamadık. Biz zalimlerden olduk. Sen bizi bağışla ya Rabbi. Sen teksin, hiçbir ortağın yoktur. Mülk senindir, övgü sana aittir. Öldüren, dirilten sensin. Ölmeyen, diri sensin. Hayır senin elindedir. Varacağımız yer senin yüce huzurundur. Sen her şeye kadirsin. Bizi utandırma Rabbim. Senden yardım istiyoruz. Bize yardım eyle Allah'ım. Güç ve kuvvet sana aittir. Bize güç ve kuvveti ihsan eyle ya Rabbi. Senden başka ilah tanımıyor, nimetlerine karşı şükrediyorum. Şükrümü kabul buyur ya Rabbi. Rablığını ikrar etmek için senden başka bir ilah olmadığını tasdik ettik. Bu ikrarla beni huzuruna al ya Rabbi. Şanının yüceliğini tenzih için seni tesbih ediyorum. Tesbihimi gösterişten koru ya Rabbi.
Cebrail'in kanadına yazılı ismin hakkı için duamı reddetme ya Rabbi. Mikail'in kanadına yazılı ismi Celal'in hakkı için beni kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Azrail'in eline yazılı ismi Celal'in hakkı için son nefeste çenemi imanla kapamayı nasip eyle ya Rabbi. İsrafil'in alnında yazılı ismi Celal'in hakkı için rızkımı helalinden nasip eyle ya Rabbi. Münker ve nekire güç veren ismi Celal'in hakkı için kabirde bana doğru cevap vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Hak olan ismin ve kullarının sırları hürmetine beni kulluğundan bir lahza uzaklaştırma ya Rabbi. İslam'ı kemale ulaştırdığın ismi azamın hakkı için bizi ve evlatlarımızı İslam'ın istediği biçimde yaşat ya Rabbi. Cennetten dünyaya indirildiğinde Adem aleyhisselamın okuyup da tövbesini kabul buyurduğun ismi azamın hakkı için tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Şit aleyhisselamın okuduğu ismi azamın hakkı için bizi aziz eyle ya Rabbi. Arş-ı azamı taşıyabilmek için meleklerin okuduğu ismi azamın hakkı için bize güç ihsan eyle ya Rabbi. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Kur'an'da yazılı olan ismi azamın hakkı için bizi Kur'an yolundan ayırma ya Rabbi. Kullarına merhamet ettiğin ismi azamın hakkı için bizi nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Kelimelerini ihtiva eden ismi azamın hakkı için dileklerimizi kabul eyle ya Rabbi. İbrahim aleyhisselamın okuyup da ateşi gül bahçesine çevirdiği ismi azamın hakkı için bizi cehennem ateşinden azad eyle ya Rabbi. İsmail aleyhisselamın okuyup da kurban olmaktan kurtulduğu ismi azamın hakkı için dedikoducuların şerrinden bizi muhafaza eyle ya Rabbi. İshak aleyhisselamın okuyup da duasını kabul buyurduğun ismi azamın hakkı için dileklerimizi kabul eyle ya Rabbi. Hud aleyhisselamın okuduğu ismi azamın hakkı için dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Yakup aleyhisselamın okuyup da gözünü açtığın, oğlu Yusuf aleyhisselamı kendisine kavuşturduğun İsmi Azam'ın hakkı için dertlerimize derman ver ya Rabbi. Davut aleyhisselamı yeryüzünde halife yaptığın ve demiri elinde hamur haline getirdiğin İsmi Azam'ın hakkı için rızkımıza bereket ihsan eyle ya Rabbi. Süleyman aleyhisselamın okuyup da ona verdiğin İsmi Azam'ın hakkı için bizleri yeryüzünde sözü geçenlerden eyle ya Rabbi. Eyüp aleyhisselamın okuyup da sıkıntıdan kurtulduğu İsmi Azam'ın hakkı için bizi bütün sıkıntılardan kurtar ya Rabbi. İsa aleyhisselamın okuyup da ölüleri dirilttiği İsmi Azam'ın hakkı için ölmüş gönüllerimizin iman nuruyla dirilmesini bize nasip eyle ya Rabbi. Musa aleyhisselamın Tur-i Sina'da okuduğu İsmi Azam'ın hürmetine bizi fitne ve fesatçıların şerrinden koru ya Rabbi. Asiye anamızın okuyup da cennetine nail olduğu İsmi Azam'ın hürmetine bize de cennet ve cemalini nasip eyle ya Rabbi. İsrailoğullarının okuyup da denizi geçtikleri İsmi Azam'ın hürmetine bize de Sırat Köprüsü'nden geçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Hızır aleyhisselamın okuyup da suyun üzerinde yürüdüğü İsmi Azam'ın hakkı için bize de ilahi rahmetinin deryalarına dalmayı nasip eyle ya Rabbi. İki cihan güneşi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mağarada okuyup da düşmanlarından kurtulduğu İsmi Azam'ın hakkı için bizleri de maddi ve manevi düşmanların sultasından ve şerrinden koru ya Rabbi. Çünkü sen yüceler yücesi, kerem sahibisin Allah'ım. Sen bana kafisin. Sen ne güzel vekilsin. Yüceler yücesi Allah'ım. Gücüm, kuvvetim ancak senin güç ve kuvvetinledir. Allah'ım rahmetini Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın, ehli beytinin ve ashabının üzerine yağdır. Amin.